Mert de Afra'yı ikna etmeye çalışıyormuş. Ben e, kaçamak yapmadım da e, işte bu bir P R'di. Kızı gündeme getirmek için benle e, bu konuyu rica ettiler. İşte yüksek yerlerden yapımcılar falan. Onun üzerine de yani şimdi onu söylemek istemedim de onu söylemek istememiştim.
Para aldım, yok <unintelligible> ne yapımcısı? Para aldım. <chuckles> Para aldım, reklamını yaptım.
<laughs> Aynen dediğin gibi böyle bir P R yapıldı e, diye ikna etmeye çalışıyormuş.
<unintelligible>
Bu arada da işte e, aynı mekanda da buluştuklarını da öğrendim.
Peki sen
Hatta şimdi bunu da ilk kez buradan açıklıyorum. E, bir mekan neresi olduğunu bilmiyorum ama bir araya da gelmişler bu olaylardan sonra Mert'le Afra. Yani Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir artık köpek için mi veya da konuşmak için mi ya da sana anlatmak istediğim beni dinle demiş olabilir. Bir kere de beni dinle dediyse hani benden de duy. Yani bir araya gelmişler. E, geldiklerini de ispat eden bazı e, görüntülerin olduğu da söyleniyor.
Fotoğraf.
Henüz bana ulaşmadı. Evet.